Denizin avı size helal kılındı ayetinde av derken böyle ıstakoz, işte köpekbalığı vesaire gibi kaçamayan veya direkt saldırabilen hayvanlar da av tabirini karşılıyor mu? Buna bağlı olarak da midye gibi denizin tüm canlıları yenilebilir mi diye sorulmuş.
Neyse sen bu konuda doktora yaptın. İstersen sen anlat.
Evet. Bu ayet Maide suresi 96. ayet, soruda bahsedilen. Şimdi bunu aslında 95. ayetle birlikte böyle bir şey yaparsak, bakarsak daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu 95. ayette ihramlı iken av yapma yasağından bahsediyor. Ya eyyühellezine amenu, Maide, Ahzab mı dedim?
Ahzab dedim, Maide 95 değil mi?
Ha, yok.
Ahzab dedim.
Maide 95. Ya eyyühellezine amenu la taktulus sayde ve entum hurum. İhramlı iken av yapmayın, avı öldürmeyin diye. Orada kim işte böyle bir şey yaparsa ona ceza takdir edildikten sonra 96. ayet geliyor. Orada buyuruyor ki Cenab-ı Hak, uhille lekum saydul bahri ve ta'amuhu. Yani bu dolayısıyla hani normal durumları zaten kapsıyor ama özellikle ihramlıyken bile size deniz avı ve deniz yiyeceği helal kılınmıştır. Devamı zaten onu tasdik ediyor. Ve hurrime aleykum saydul berri ma dumtum huruma. Ama ihramlıyken kara avı haramdır. Bunu da unutmayın diyor. Dolayısıyla bakın, ihramlıyken bile denizde avlanmak mutlak manada helalse normal durumlarda herhangi bir yasaktan bahsedilebilir mi? Normal durumlarda hiçbir türlü yasak yok. Sayd kelimesi ve taam kelimesi var. Ayette iki farklı kelime. Sayd, avlanmak suretiyle ele geçirebileceğimiz hayvanlardır. Yani denizde bizim avlayabileceğimiz şeyler bizden kaçıp giden şeyler. Yani ancak av yapmak suretiyle ele geçirebileceğimiz her türlü hayvan. Yani balık, ondan sonra diğerlerini hani yemediğim için pek bilmiyorum ama işte ıstakoz, karides falan bunlar da hani kaçtığı için avlanarak ele geçirilebiliyorsa bu da helaldir. Ve ta'amuhu, ve bir de denizin yiyeceği helaldir buyuruyor Allah. Bu da kaçmadan ve bizim herhangi bir av işlemine tabi tutmadan kolaylıkla denizden çıkarıp hazır lokma olarak aldığımız şeyler. İşte buna midye belki direkt olarak örnek verilebilir veya bunun dışında başka bir şey ben bilmiyorum. Yani direkt, yani kaçmadan denize dalıp çıkarabileceğimiz hangi yiyecek varsa onlar mutlak manada helal. Maide suresi 96. ayete göre. Dolayısıyla denizde yaşayan her türlü canlı İhramlıyken bile avlanmak suretiyle helalse normal durumlarda helal olması zaten daha evladır. Yani her türlü helal.
Kim demişti denizden babam çıkarsa yerim?
Şafii'ye
Onun için eşi
mal ediyorlar. O yüzden siz de diyorsunuz ki sakın babanızın yanında, <laughs> çocuğunuzun yanında denize girmeyin.
yok, çocuğun yanında denize girmeyin diyorum.
Babanız, evet.
<laughs> Denizden babam çıkarsa yerim diyor ya. Çocuğunuzun yanına girmeyin bak, çocuklara da günah sokacaksın.
Evet, bu konudaki yasaklama sadece Hanefi mezhebi kitaplarında vardır. Bunun dışında diğer mezheplerde de zaten deniz hayvanları konusunda herhangi bir kısıtlama yok. Ama tabii bu işi örfi olarak da biraz değerlendirmek lazım. Büyük ihtimalle deniz kültürü olmayan ulema tarafından kaleme alınan kitaplarda bu şeyler hoş görülmemiş. Zaten kitaplarda detaylandırmaya baktığınız zaman midye helal değildir, ıstakoz helal değildir derken çünkü bunlar pistirler diyor. Habistirler, yani yiyen bunlardan hoşlanmaz. Ya sen hoşlanmayabilirsin de yiyen açısından bundan daha lezzetli bir şey bulunmayabilir. Dolayısıyla hoşlanılmamak bir şeyin haram kılınmasının delili olamaz hiçbir zaman.
Resulullah da neden hoşlanmıyorum dedi.
Yani bu keler dediğimiz bir hayvan var.
Keler.
Bunu sık sık örnek veriyoruz. Keler bu kertenkelenin daha büyüğü. Şu boyutlarda oluyor. Ve o dönem birçok yani Arap beldelerinde çok sevilen bir yiyecek. Resulullah'ı bir gün bir yemeğe davet ettiklerinde böyle bir et, kızartılmış bir et sunuyorlar Resulullah'a. Tam yiyeceği zaman Resulullah kokusundan bir huylanıyor. Tam yiyecek. Ya diyor bu ne eti, bir acayip kokuyor. Diyorlar ki keler diye. Resulullah iğrendiğini belirten bir ifade sergiliyor. Yani ey falan diye. Yanında da Halid bin Velid var. Hayrola ya Resulallah? Haram mı keler? Hayır diyor. Haram değil de yani biz yemeyiz böyle şey yani biz hani bizim kültürde yani annem babam böyle şeyler bizde yenmez. Ya Resulallah haram mı? Değil. Çekiyor Resulullah'ın önünden mideye. Bu kadar yani.
<laughs> Tamam işte o kadar.
<laughs> Yani Resulullah sevmedi ama haram kılmadı. Ama bugün biz mesela bizim kültürde kelerin yenilebileceğini bir düşünün. Merak edenler de internete girip bir keler yazsınlar, yiyip yemeyeceklerine <laughs> karar verirler.